Trene binecek şimdi. Ay çok güzel. Hadi bin bakalım anneciğim. Bin bakalım hadi. Kapatalım kapıyı. Şimdi kalkacak tren. Otur bakalım Alya.
Evet, biletler, bilet aldınız mı? Bilet.
Aa, bilet almadık.
Biletiniz nerede? O zaman inin bakalım aşağı. Kusura bakmayın. Buyurun.
Aa, tamam tamam, üzülme.
Biletinizi alın, gelin hemen.
Bilet alalım. Hadi gel anneciğim. Gel bilet alalım. Gel. Hadi gel verelim abiye, binelim.
Ah, getirdin mi bileti?
Biletimizi. Heh.
Tamam. Ödeme yapmışsın. Ama şimdi senin boyunu ölçmem lazım. Gel bakalım, boyu ufak olanları alamıyoruz. Sen kaç yaşındaydın söyle bakayım bana. Kaç? 5 yaşında mıydın? Ama biz 6 yaşından aşağı alamıyoruz. Hayır hayır, giremezsin giremezsin.
Aa!
Yasak. Hayır.
Tamam anneciğim, of giremiyoruz.
Bir dakika, boyunu ölçmem lazım. Boyunu ölçmem lazım. Boyunu ölçmem lazım. Gel bakalım.
Alya'nın boyu uzun.
Ha, tamam peki. Tamam, sen burada bekle, ben öbür müşterilerine bakıyorum, hemen geliyorum. Sakın sakın kımıldama. Şimdi geliyorum.
Alya ne yapacağız? Yaşın tutmuyormuş anneciğim. Ay sen saklan oraya, saklan. Heh. Saklan anneciğim, şimdi tren kalkacak. Şimdi tren kalkacak, bekle.
Sen yine mi bindin bakayım? Seni gidi seni. Çık bakayım hemen dışarı.
Aa!
Gel buraya. Ah seni yaramaz. Geliyorum şimdi ben de.
Alya bir tur atabilir mi lütfen? Çok istiyor. Alya bir tur atabilir mi? Lütfen bir tur atmak istiyoruz.
Ama velisiyle
Anneciğim senin binmen yasakmış.
Hayır yasak. Hadi bakalım.
Alya'cığım yasakmış. Ne yapacağız şimdi? Oraya da binmen yasak anneciğim. Tamam hadi gidelim anneciğim artık.
Sen nasıl bindin oraya bakayım?
Ay.
Ya ne yapayım ben şimdi şekerim?
Ya gene mi yakaladınız?
Seni ben hemen alıyorum buradan.
Of ya.
Doğru bakalım annenin yanına.
Tamam ağlama Alya'cığım.
Aa, tamam, kıyamam. Gel bir kereye mahsus bindiriyorum. Senin için bak kuralları çiğniyorum, yoksa kesinlikle kuralları çiğnemem. Çok üzüldüğünü biliyorum, onun için seni alıyorum. Tamam mı şekerim?
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım, çürt çürt gidiyor.
Alya'cığım. Görüşürüz arkadaşlar. Alya gidiyor.
Aa.
Aa.